Değerli insanları, siyasetle ilgilenen, toplumsal duyarlı olan insanların yaşadıkları anılar çok, acıları çok, bence başarıları da çok. Bizi ve bizden sonraki kuşağı onlar besledi. altmış sekizi yazan çok oldu, yetmiş sekizi de yazan oldu. yetmiş sekizi ben ucundan yakaladım ama aslında çok da oraya da çok ait değilim. Onun için ben de şöyle bir emekli oldum. Ondan sonra şöyle bir e, dedim ki bizim kuşağın hikayesini yazan yok. E, bizim asıl sorunumuz altmış sekiz yetmiş sekiz çok acılar çekti ama biz çok yalnızdık. E, on iki Eylül sonrası burada üniversiteye geldiğimiz zaman bize e, türkü dinletmediler. Zülfü'yü dinleyemezdik. E, Nazım okuyamazdık. Barış yazamazdık. Siyasetimizi söyleyemezdik ve bu ortamda biz yine de bir sürü yoldaş bir şekilde birbirimize ulaştık. Örgütsüz, örgütler dağıtılmış, abilerimiz, ablalarımız cezaevinde, gözaltında, yurt dışına sürülmüş, danışacak kimsemiz de yoktu, dernek yoktu, öğrenci derneği kurmaya çalıştık. Derneğin kurulacağı gün bütün arkadaşlarımıza gözaltı yaptılar. Yani ben de burada yalnızlığımızı yazdım bizim kuşağın. Bir de şunu da yazdım. Ee, devrimciler hep böyle, e, tabii çok saygın, çok kendimi de öyle bir yerlere koymaya çalışıyorum ama biz insanız yani. Şimdi bu kitapta hep siyaset yok. Aşk var, dejenerasyonlar var. O dönemlerin yaşadığı, o dönemlerde bizim de yaşadığımız ihanetler var. Ee, dejenerasyon. Neydi? Bunları da yazdım. Yani insanız biz, onu unutmamak gerekir diye. Şiir zaten özel bir şey yapmıyorsunuz. Yani şiiri neden yazıyorum diye bir özellik yok. Kalkıyorsunuz, bir yoğunluk hissediyorsunuz, birilerine anlatmak istiyorsunuz. Hele benim gibi duygularını, sevgisini veya acısını kolay ifade edemeyen insanlar için bir kendini anlatma, derdini anlatma yolu. Ee, Habib Bey, e, ben tabii biraz uzaktan geliyorum. İzmir'le çok yıllar oldu bağlantımı keseli ama Habib Bey de beni oralardan tutup buralara davet edip sizin aranıza kattığı için, bu, bu kadar emek verdiği için ve size de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.